Dırrrr.
Alo.
Alo. Ha, sen bir laboratuvara gelsin de bir şey konuşmamız gerek sana.
İyi, peki geleyim.
Tamam. Tamam, şimdi bizim uzaylı kaçtı ya.
Ha, kaçtı.
İşte onu yakalamamız gerek. Hadi o zaman. Gidelim. Hadi sana. Gidelim.
Ben de İngilizce ben birlikte uçacağız tamam mı? İşte gelmişler.
Hadi.
Oldu mu?
Start'a basıyorum.
3, 2,
1, 1. Oh, kafamı vurdum ya. Neyse gel hadi inek. Evet, işbirliği yapalım. Ben oraya, sen oraya.
Tamam, ben oraya gideyim o zaman.
Tamam.
Hadi. Bay bay arkadaşım. Ya uzayda çok korkunç bir yer lan. Ay. Ha bu uzay sesi nereden geliyor? Lan! Bayılttım. Ah, alo. Uzaylıyı bayılttım oğlum.
Gel lan.
Bu orada mı kalmış?
Ha. Şimdi bizim oraya... Burada benim bir laboratuvarım vardı. Oraya, hatta burası buraya gitmiş bak.
Bizim laboratuvarımızı mı ele geçirecekti? Tamam ya. Tamam.
Tamam. Hadi şu iğneyi yapalım onu.
İn.
Burada mı? Ya
Ben de tutayım.
bu Türk bak bunun içinde Adanalı DNA'sı var. Bunu buna enjekte edince.
Dur tutayım. Tutuyorum. Ay. Kötü. Titriyor. Bayılttık ama.
Ulan. Gel. Gel sen de biz bir uzay gemisinde bir çay içelim.
Aynen içelim ya.
Hallederiz. Barıştık abi. Bak. Ne lan bu? Adı Cevdet mi?
Muzaffer'di.
Hatırlamıyorum. Gel artık gitme zaman.
Gel. Uzay gemisine tırmanayım.
Hop dikkat.
Tamam.
Bu uzay gemisi yani uzaylı sende dursun. Hadi ayarlamaları yapıyorum.
Tamam.
Otur. Hadi bakalım. Start'a basıyorum. El freni çektin mi?
Ben
Tamam. Artık gidebiliriz.
Gel. Sen maymunu da hasar görmedi.
Gel.
Öldür. Korkuyor lan bana sarılıyor lan korkuyor.
Bir çay çek.
Lan bu bebek mi lan?
Kafeye gidelim hatta gel bizim kafeye gidelim. Hallederiz işi. Yani uzaylı. Mehmet abi bize iki tane çay indirim yaparsın. Bak 1,5 TL bize 1 TL yaparsın ama.
Ya yapar. Aynen. Yani
Uzaylı var bak. Yabancı getirdim abi.
ha, Uranüs yayınlarından bir tanesi.
Tamam. Dur bir dakika dur. Bir ses mi geliyor dışarıda?
O ne sesi? Ya yok artık.
Gir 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 gir. Yok yok dur.
Sanki kafe dünyanın en sağlam şeyi. Bu Uranüs tepemize düşecek.
Koysana. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı. Bu arada sezon finaliydi. Al burada herkes. Set ekibi. Bu da kameraman. Burada maymun. Falan işte. Uyuyor şu an kendisi. Bir şey demek istiyor musun Samet?
Ben istemiyorum.
Tamam.
Çok yorulduk ya.
Vallahi havada buz gibi çektik vallahi. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve çana tıklamayı unutmayın.
Benim de.
Evet, bunun da kanalına kaç kere söyledim, milyon kere söyledim.
Ben de kendim.
Ve maymunu götürdüler. Videoyu beğenip böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip bunu bana gösterebilirsiniz ve yorum yazarak.
Bizi göster.